Bunu ödevi atarsın yaparsın bana.
Meto!
İsot. Her şey görüşürüz. İyi akşamlar. Kardeşim. Ne işin var lan senin burada? <laughs> Atıldım yoksa dükkandan?
Ya bir saçmalama ya. Beni kim atabilir oğlum dükkandan? İzinliyim ben de dedim geleyim dedim. İki takılalım. Gidelim size bir maç yapalım. Ha, senin bir canını sıkayım Meto. Ama ben Paris Saint Germain'im ha. Baştan söyleyeyim de sonra ayılıp bayılıyorsun.
İsot. Ben kızlarla konuşmuştum ya, bir yere gidecektik.
Oo bak sen ya. Kardeşim benim sen manitacılık işlerine mi başladın? İyi güzel güzel. Sen şey yap. Bak dalgana ben takılırım.
İsot sen de gel ya.
Yok oğlum ben şimdi senin ortamını bozmayayım ya.
Oğlum ne ortam, Ayça da geliyor zaten.
Ayça?
Merve'nin yakın arkadaşı.
Allah Allah. E ben de senin en yakın arkadaşın sayılırım Meto. Ha?
Merve!
Şu anda ben gelmemeye karar verdim çünkü ben tamirhanede bırak Metin Bey, Allah belanı Metin bırak.
Yok gel İsot.
Metin çok kalamam zaten ödevim var.
Sen biraz otururuz kalkarız zaten. Ha ben sizi tanıştırayım. İsot mahalleden en yakın arkadaşım. Merve, Ayça.
İsot mu? Hani şey vardı, biber galiba. Çok acayip.
İsmail'in kısaltılmışı yani.
İlginç, sempatik, orijinal, tapılası. İsot. Bir diğer anlamı da cennette açan ilk yaban mersini.
Vay, çok iddialı.
Evet, fazla iddialı.
Biz hadi gidelim o zaman. İsot hadi kardeşim gel.
Lan ben ne yapıyorum? Ben neydim tamirhanede nerelere düştüm?
Ya.
Yeter ama ya. Geldiğinden beri bırakmadın şu telefonu elinden.
Bir dakika.
Abi yeter artık ya, ben gidiyorum o zaman.
Tamam tamam, hadi konuşalım. Ne konuşalım? İsmail, sen nerede okuyorsun?
Ha İsot.
Ben, evet tabii mutlaka. Benim eğitimim devam ediyor. Ama özel bir programım var benim. Yani daha çok iş dünyası içerisindeyim.
İş. Bu yaşta <laughs> yok artık.
Ne iş yapıyorsun?
Otomotiv.
Nasıl yani? Ne yapıyorsun ki?
Yani şöyle, bana gelen eski arabaları ben alıyorum. Onları yeniliyorum, restore ediyorum. Sonra da satıyorum. Hatta şu an elimdeki araba bitsin, <laughs> beraber gezeriz de. Çok korkunç bir parça.
Sen araba kullanabiliyor musun?
Evet. Ya ben her türlü taşıt kullanıyorum aslında. Bir tek at kullanamıyorum. At onu da sevmiyorum yani haz etmiyorum.
Ehliyetin var mı peki?
Henüz yok. Ama şoförüm var. Gezeriz yani sıkıntı değil.
Ay inanmıyorum. Şuna bakar mısın? Çok tatlı değil mi?
Ben pek sevmedim.
Niye kızım?
Bir kere saçları. Kıvırcık sevmem ben.
Ne oldu, niye bakıyorsun?
Şu iştahım kaçtı da öyle.
İsabet olmuş.
Selamun aleyküm Gökay dayı.
Aleykümselam İsot. Ne yapalım? Kısaltalım mı?
Yok, düzeltelim.
Keselim yani.
Dayı senin kafan yerinde mi? Kıvırcıkları düzleştirelim. Bana Brezilya fönü yap.
Böyle şeyler olmaz burada İsot.
O zaman normal fön yapalım.
Böyle güzel be İsmail. Sonuçta Allah seni böyle uygun görmüş.
Yok abi ben bunun ekmeğini yiyemedim ya. Vur.